Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni yola hazırlanıyoruz. Tabii yola hazırlanırken bu sefer farklı bir şekilde <laughs> hazırlanıyorum. Çünkü hem korona virüsü yüzünden hem de kanser tedavisi sırasındaki o bütün boş vaktimde okuduğum onca şeyden sonra kendi sabunlarımı ya da temizlikle ilgili hani kullanacağım her şeyi kendim yapmaya karar verdim. Çok basit şeyler, işte Roland'dan, deodoranttan, vücut kreminden, aynı zamanda yolda, çadırda, kampta bile yapabileceğim şeyleri üretmeye karar verdim. Şimdi parça parça sizinle onlara bakacağız. Bakalım zor mu kolay mı, onları öğreneceğiz. Ben bir süredir yapıyorum aslında. Şimdi de sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi ben biraz karanlık çıktım galiba. Hadi başlayalım bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar sabun yapımında kullanacağınız her malzemenin gramajı çok önemli. O yüzden hassas tartı kullanmanız gerekiyor. Kafanıza göre ölçemezsiniz. Kimyasal kullanıyorsunuz. Bugün Hindistan cevizi ile sabunu yapacağız. Ben bunu hem şampuan hem vücut, gerekiyorsa kıyafet için kullanıyorum. Ölçüleri ben yine gram olarak vereceğim. 935 gram Hindistan cevizi. İçme suyu kullanıyorum ben. Saf su kullanabilirsiniz ama içme suyunu daha rahat tabii ki buluyoruz. 355 gram sodyum hidroksit, NaOH, aslında tuvalet temizleme için satılan bir kimyasal. En az 99 oranında olması lazım. Çok rahat bulabilirsiniz. Ondan da 136 gram. Karışımı dışarıda yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kimyasalla uğraşıyoruz. Yanında sirke var herhangi bir şey olursa diye. Tabii önce hemen bir kapanalım. Bir yerimize sıçramasın. Gözlüklerimizi takalım. Yaferi kameranın arkasında şu anda delisin diye hareket yapıyor. Asla suyu bunun içine eklemiyoruz arkadaşlar. Bunu suya ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Birazdan dumanları göreceksiniz zaten. Bütün karışım burada kaynıyor.
Şimdi bu biraz soğurken biz gidip Hindistan cevizini eriteceğiz. Hindistan cevizi için hep şeyde yazarlar 76 derecede eriyen ki bizim de genelde aslında birçok alışveriş merkezinde aldığımız soğuk sıkım Hindistan cevizleri 76 derecede eriyor. Kimyasalla ikisi hemen hemen aynı derecelerdeyken karıştırmak çok doğru. Daha doğrusu ben her zaman öyle okuyorum ve kurallara da uyuyorum. Ve karışımı yavaş yavaş ekledikten sonra karıştırıyoruz. Zaten Hindistan cevizi gördüğünüz gibi hafiften katılaşıyor. El mikserinden sonra normal blenderla karıştırıyorum. Sonra yavaş yavaş kaynamasını bekliyorum. Yaklaşık bir 30-35 dakika, 35 dakika, 40 dakika falan sürüyor zaten görüyorsunuz.
Güzel güzel güzel. Bulacağım.
Son kıvamı geldiğinde daha da fazla katılaşmadan hemen kalıbı alıyorum. Yaklaşık bir 12 saat falan bekleyebilirsiniz soğumasını. Ondan sonra kesmenizi tavsiye ediyorum. Ben de öyle okumuştum. Hakikaten Hindistan cevizi sabunu çok çabuk sertleşiyor. Daha sonra kesmekte zorlanabilirsiniz. Yani tavsiye olarak bir en az 4 hafta falan sabun beklese iyi olur deniliyor. Yani sertlik kıvamına tam olarak gelmesi için. Bu arada hiçbir kırıntısını bile atmıyorum. Birazdan göreceksiniz o ufacık bir kırıntı bile ne kadar temizleyebiliyor. Evet. Şimdi bunların bir pH'ini ölçelim. Bu bizim Hindistan cevizi sabunumuz. Yaptığımız anda ben ölçmüştüm ama sizinle paylaşmayı unutmuşum. Hemen hızlıca bir ölçelim. Gördüğünüz gibi yeşil. Zaten her yerde araştırırsanız nötr pH 7 ve
Yeah. Uh-huh. Put your hand with the wash.
You know?
Mm-hmm. You wash it.
It's not finishing.
Yes, still you have it. Yes. It's good.
It is a lot of foam.
<laughs> Can I see? Yes, good. Thank you.
It is still following down the soap.